Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel elimiz Kilis'teki turumuz organize sanayi bölgesinde tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi biliyorsunuz ki biz Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Her sektörden farklı farklı firmalara konuk oluyoruz. Ancak bu sefer çok bir farklı aslında sektörden sizlere sesleniyor olacağız efendim. Belki çoğumuz ilk defa duyduk. Interkol Hortum. Nedir bu? Biz röportaj öncesi gerekli tüm detayları aldık ama güzel aile işletmemizdeki firma sahiplerimizi bizleri ve sizleri bilgilendiriyor olacaklar efendim. Yanımızda firma sahibi Mustafa Yıldırım ve firma sahibi İlyas Yıldırım beyefendi bulunmakta. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Mustafa Bey, babamız olarak ilk önce sizlerle bir başlamak istiyorum röportajımıza. Interkol hortumdan vesaireden bahsettiniz ama markamız ne zaman kuruldu? Biraz markamızı tanıyabilir miyiz ve sizleri?
2011 yılında oto yedek parçası yaptığımız bir sırada böyle bir şeyin Türkiye'de yokluğunu keşfettik ve başladık.
Evet, Interkol hortum aslında çok duyabileceğimiz, kolay kolay duyabileceğimiz bir sektör değil. Türkiye'de de çok az sayıda olduğunu söylediniz. Kilis'te de bunun en güzel temsilcilerinden bir tanesi de sizlersiniz aslında.
Biz bölgenin temsilcisiyiz.
<laughs> Harika.
Sadece Kilis'in değil, bölgenin temsilcisiyiz.
Çok güzel.
Bu sektörde de iddialıyız.
Hı hı. Interkol hortum, evet. Kalite çok önemli.
Kalite ve her araca uyum sağlaması bakımından büyük araştırmalar sonunda biz zaten bunu oturttuk.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Şu anda da Türkiye'nin %50'sine hemen hemen hitap ediyoruz.
Yurt dışına da gönderimimiz var değil mi?
Yurt dışına da gönderimimiz var. Kendi ihracatımız Irak ve İran'a. Bunun haricinde ihracatçılara veriyoruz.
Hı hı.
Bizim hortumlarımız şu anda dünyanın her tarafında var.
Harika.
Öyle söyleyelim.
Ülkemizin bayrağını da aslında sallandırıyoruz diyebiliriz bu noktada.
Evet, ülkemizin bayrağını da sallandırıyoruz.
Şahane.
Aynı zamanda da memleketimize hizmet etmeden ötürü çok büyük bir gurur içindeyiz.
Ne kadar güzel. Efendim şu an fabrikadayız. Arkada aslında çalışan arkadaşlarımızı görmektesiniz ama Interkol hortum nedir? Ben daha önce şahsım adına konuşayım, bilmiyordum efendim ama bizler firma sahiplerimiz sayesinde öğrenmiş olduk. Peki İlyas Bey, Interkol hortum nedir? Burada değerli izleyicilerimiz görüyorlar görsellerle beraber ama biraz bize bahsedebilir misiniz?
Interkol hortum aslında Interkol bir soğutma radyatörü ve bunu destekleyen turbo var, motorun gücüyle çalışan. Bu turbodan gelip interkolla soğuyan havayı motora ileten ara eleman interkol hortumu. Bunun faydası daha düşük hacimli motorlarda daha yüksek performans almak için kullanılan bir
Teçhizat aslında.
evet, tesisat.
Yalnız bu yüksek ısı ve yüksek basınca dayanması lazım ara elemanların. Bunun içinde silikon kullanıyoruz şu anda. %100 silikondan üretiliyor. Herhangi bir başka bir maden girdiği zaman dayanıklılık ve performansta düşüş oluyor. Onun için de silikon kullanıyoruz. Silikon sadece uzak doğuda üretiliyor. Onun için dünyanın her yerinde uzak doğudan temin ediliyor silikon.
Peki silikon geldikten sonra buradaki süreç nasıl ilerliyor? Değerli izleyicilerimiz şu an görüyorlar fabrikamızda süreç nasıl ama biraz başlayabilir miyiz?
Evet.
Yani ilk geldiği aşamadan sonra ne gibi işlemler var burada?
Şimdi biz saf silikonu ithal ettikten sonra burada bazı kimyasallarla, yani kimyasal demeyeyim de bazı madenlerle daha dayanıklı, ısıya ve basınca dayanıklı hale getiriyoruz. Daha sonra da arkadaşları da gördüğümüz gibi kalıpların üzerine seriyorlar. Onları pişiriyoruz ve sonunda hortumu elde ediyoruz. Hortumumuz genelde bu duymuşlardır, drag, drift gibi performans gerektiren araçların genelde performans arttırmada ara eleman olarak kullanılıyor.
Evet.
Mesela turbo yükselttiğiniz zaman o turboya göre özel üretimler yapabiliyoruz.
Türkiye'de ve dünyadaki bütün ağır vasıta markalarının hepsinin hortumu elimizde mevcut. Maddi güç yardımı istemiyoruz kimseden.
Kendi ayağınızın üstünde durarak aslında sağlam adımlarla.
Evet. Yoksa bize ortak olmak isteyen çok, maddi destek sağlamak isteyen çok.
Çok güzel.
Fakat biz hiçbirini kabul etmiyoruz. Kendi gücümüzle gidebileceğimiz yere kadar inşallah gideceğiz.
Harika. Biz de bu yolda başarılarınızın daim olmasını temenni ediyoruz. Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür
Evet.
Ben de sizlere çok
ediyorum.
Biz teşekkür
teşekkür
Çok sağ olun.
ederiz.
ederim.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de bizi izlemeye devam edin.